Podoloji kısaca ayak bilimi demektir. Bireylerin ayak sağlığının korunması ve bakımına yönelik çalışmalarda ilgili uzman tabibin teşhis ve yönlendirmesine bağlı olarak hastaların ayaklarındaki problemlere konservatif bakım hizmetleri sunan teknikerlerin yetiştirildiği bir alandır podoloji programı. Bu alandan mezun olanlar podoloji teknikeri ya da podolog unvanını almaktadır. Podologlar e, sağlıklı bireylerde koruyucu ve önleyici çalışarak ayak hastalıklarının bulunduğu bireylerde de, ayak patolojilerinin bulunduğu bireylerde de konservatif bakım hizmetleri sunarlar ve ilgili uzman hekimlerle birlikte çalışırlar. Bu programın amacı koruyucu ve önleyici çalışacak sağlık teknikerlerinin aynı zamanda ayak patolojilerine müdahale edebilmeleri ve hekimlerle aynı dili konuşabilmeleri adına donanımlı podologlar yetiştirmeyi hedeflemekteyiz. Programın birinci yılında anatomi, fizyoloji, farmakoloji, genel biyoloji ve mikrobiyoloji gibi preklinik konular anlatılmaktadır. Yine birinci senede podoloji uygulamalarıyla podoloji teorik derslerine başlanılmaktadır. İkinci yılda öğrencilerimiz e, diyabet ve ayak sağlığı, ortopedi, dermatoloji, işletme yönetimi gibi teorik dersleri alanında uzman hocalarımızdan almaktadırlar. Uygulama derslerimiz birinci sınıfın birinci döneminde başlamaktadır. Öğrencilerimiz öncelikle uygulama pratiklerini laboratuvarımızda bulunan maketler üzerinde yapmaya başlarlar. Sonrasında Acıbadem Üniversitesi bünyesinde bulunan podoloji laboratuvarımıza dışarıdan ve gene kurum içerisinden gelen hastalarımızda birebir ayak bakımı ve koruyucu yöntemlerini uygulamaktadırlar. Öğrencilerimizin yaptığı bu uygulamalar öğretim görevlilerinin gözetiminde ve danışmanlığında yapılmaktadır. Türkiye'de diyabetli hastaların sayısının artmasıyla podologlara olan ihtiyaç günden güne daha da fazlalaşmaktadır. Bu nedenle biz üniversitemiz bünyesindeki laboratuvarımızda her gelen hastaya diyabetli hasta gibi bakıp o hastaların, o bireylerin ayaklarında vasküler değerlendirmesini, eklem hareketliliklerini ve nörolojik değerlendirmesini yapmaktayız. Podoloji laboratuvarında on iki tane bakım ünitesi bulunmaktadır. Aynı zamanda öğrencilerimizin maketler üzerinde çalışabilmesi için bir alan, bir derslik alanı, bir de sterilizasyon alanımız bulunmaktadır. Öğrencilerimiz laboratuvarımızdaki imkanlardan dersleri kapsamında rahatlıkla faydalanabilmektedir.
Podologlar, hastane ve tıp merkezlerinin ayak sağlığı ünitelerinde, diyabet hastanelerinde, obezite merkezlerinde, sporcu sağlığı merkezleri ve spor kulüplerinde, hekimlerle birlikte hekim muayenehanelerinde çalışabilmektedirler. Aynı zamanda podologlar kendi işletmelerini kurabilmektedirler. Bunlara ek olarak yaşlı bakım evleri ve huzur evlerine mobil hizmet sağlayabilmektedirler. Derslerimize ek olarak yaptığımız sosyal sorumluluk projelerimiz var. Bu sosyal sorumluluk projelerinde yaşlı bakım evleri, huzur evleri ve spor kulüplerine podolojik bakım için ve onların ayak sağlığını korumaya yönelik yöntemler için e, belli aralıklarda ziyaretler yapıyoruz. Aynı zamanda üniversitemiz bünyesinde kongre, sempozyum ve alanla ilgili toplantılar düzenlemekteyiz.